Evet arkadaşlar. Niye ben game moddayım? Durun arkadaşlar bir dakika. Niye ben game moddayım? He. Tamam. Oğlum ben niye maceraya geçtim? Hayatta kalmaya geçtik, tamam. Arkadaşlar yandan arkadaşım davet atma Allah'ım. Arkadaşlar bu arada Java'dayım, o Bedrock'tan davet atıyor. Evet arkadaşlar. Videonun başlığından da gördüğünüz gibi şu anda vurduğum her şey yani bildiğin yok oluyor. Arkadaşlar hiçbir efekt de yok. Şöyle gösterebilirim. Bakın arkadaşlar zaten bakın şu üstte de yok. Mesela arkadaşlar burada da yok yani. Arkadaşlar. Neyse biz odun kırmaya başlayalım hemen. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda vurma şeyimiz 666 diye biliyorum. Yani 666 can götürebiliyoruz diye biliyorum. Sadece bir yumrukla. O zaman benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Bir tek kazma falan yapacağım. Balta falan yapmama gerek yok. Yani bir tek kazmadan ilerleyeceğiz bu videoda. O yüzden bunların hepsi çabuk olsun. Ben niye hepsini çabuk yaptım? Aa! Tamam oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bunu da çeviriyoruz. Bundan şöyle bir kazma yapıyoruz. Arkadaşlar yandan çıkan arkadaşlarımın davetleri için özür dilerim. Yani benim elimde değil onu davet etmeleri. Oyunum dondu. Ha tamam. Arkadaşlar hemen şöyle taşlarımızı toplayalım. Arkadaşlar şu anda bizim 11 tane toplamamız yetiyor. Çünkü bir tek kazma yapacağız. Şunu da topladık mı tamam. Gidebiliriz. Tamamdır.
Ben niye bunu koydum? Arkadaşlar belki lazım olur. Birazcık daha taş alacağım. Tamam, yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çıkalım. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle. Allah'ım gece olmuş. Arkadaşlar dur. Hile açık mı? Evet. Slash time set day yapalım bir. Oh be. Gözüm gitmişti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz şöyle bir tane kazma yapmadan devam. Allah'ım ya. Davet bir kapan Allah'ım. Allah'ım davete tıkladım. Davet kapan. Allah'ım bunu attım yanlışlıkla. Tamam. Arkadaşlar şu crafting table'ımızı alalım. Şimdi arkadaşlar bizim bir tane köy bulmamız lazım ki demir bir kazma yapabilelim. Buradaki demir golem kesmek için aslında balta lazım diyecektim. Gerek yok baltaya. Yumrukla vurur. Arkadaşlar başlığı unuttum zaten ben. Her şeye tek atıyoruz. O yüzden balta falan yapmama gerek yok. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar videonun 4 dakika 50 saniyesindeyiz. Daha pek geçmedi. Arkadaşlar bu arada bunu da aynı One Block Skyblock gibi bir seri yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bakın bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayın. Daha koyun gel, koyun gel. Hop. Yemek, yemek, yemek. Yemek, yemek de hayda. Tamam. Arkadaşlar babama birkaç komut göstermiştim. Onun için yaratıcıda kalmış. Ve barışçılda. Arkadaşlar hemen hoppala. Hoppala. Bir şey görmediniz, bir şey görmediniz, bir şey görmediniz. Kırmızı günler de burada. Yani gelincik. Hop. Çevir.
Durun arkadaşlar. Bizim hemen bir odun. Odun. Odun beyefendi. Odun beyefendi. Odun beyefendiler şurada da. Ben hatırlıyorum şuralarda da odun vardı. Evet. Burada karlık yer var be. Arkadaşlar hemen şöyle bayağı bir odun. Şunu da kırdık mı yeterli. Şöyle hemen şunları çevireyim. Tamamdır. Şimdi çalışma masamın yani crafting table'ımın yanına dövebilirim. Aman dönebilirim. Dövebilirim <laughs> nereden çıktı? Burada. Tamam. Arkadaşlar şuradan hemen bir tane yatak. Şimdi bu yatağı kırmızıya boyadım. Tamamdır. Arkadaşlar aslında bizim bir tane balta yapmamız lazım. Tahtadan bir bal. Çünkü arkadaşlar odunu rahat kıramıyor. Tamamdır arkadaşlar. Yaptık. Şimdi bayağı bir yemeğimiz de var. O yüzden yemek sıkıntısı çekmeyeceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar bakın. İnek eti gösterelim mi? Şaka yapıyorum, şaka şaka. Tamam bu yer. Tamam tamam, bu kadar. İnek bay bay. Odunum kastı. Tamam şöyle. Keçiden bir şey çıkmıyor muydu? Görmediniz, tam görmediniz. Tamam tamam. Görmediniz, bir şey yok, bir şey yok. Bakın burada inek var zaten. O da Neyse arkadaşlar da madenle hemen ineceğim. Hemen. Oğlum şu suya atlayabilir miyim ki? Baksanıza ölür müyüm diye korkudan konuşamadım. Hadi bismillah. Hop. Atladım, yes. Yes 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 yes. Tamamdır. Oo, demir demir, güzel güzel güzel. Bom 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 bom. Arkadaşlar benim oraya gitmem için bayağı bir blok toplamam lazım. Aa, kömür. Kömür de işimize yarayacak arkadaşlar. Hem meşale yapacağız hem de yakıt olarak kullanacağız. Bayağı bir toplamam gerek. Hemen arkadaşlar şuradan da toplayalım. Video bitecek. Yani demir kazma yaptığım anda video bitecek. Tamam, bayağı bir blok topladım. Aa, benim zaten tahtalarım varmış arkadaşlar ya. Neyse. Şöyle. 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 Şöyle şöyle şöyle. Yes. Arkadaşlar son bir demir daha bulursam video bitecek. Çünkü çok da uzun yapmak istemiyorum bu videoyu. Seri halinde getireceğim de ben buradan kaçayım en iyisi. Bak şu taraflara doğru. Burada başka demir niye yok? Sonra arkadaşlar kendime gece görüşü vereceğim. Arkadaşlar bakın tam şurada demir var, gördünüz mü? Bakın tam. Bakın tam şurada. Arkadaşlar hemen şöyle blok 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 blok. Arkadaşlar çok da tahtamı harcamak istemiyorum. Çünkü tahtalar her zaman bize yardım demişim. Yardımcı olacak. O yüzden Arkadaşlar altta bir dünya kaydediliyor çıktı, bakın tam. Bakın arkadaşlar tam şu altta. Bakın tam şu altta dünya kaydı çıktı. Ha bakın arkadaşlar şurada. Arkadaşlar hemen biraz daha taş toplayayım. Aslında crafting table, yani eşya yapma masası, yani çalışma masasıyla kırıyordum az daha taşı. Ay. Tamam, 12 tane taş. Güzel. Güzel güzel. Şu creeper'lara ölmezsek İnşallah da ölmeyiz. Şurada demir var ama almayacağım. Çünkü orada bir sürü creeper zombi falan var. O yüzden kendimi pek riske atmak istemiyorum. Uf uf uf. Fena riskli bu arada arkadaşlar. Şu anda yaptığım şey. Tamam, buradan full. Arkadaşlar şimdi biraz daha yine çalışma masasıyla kırıyordum ya. Bakın bununla nedense hep bununla kırıyor. Neyse. Biz hemen taş kazmamızla şöyle 8 tane daha yeter herhalde. Şöyle. Allah ne? Oyunum dondu. Oyunum dondu. Ha tamam. Oyunum bir anlığına dondu nedense. Oyunum bakın tam şuralara bakınca donuyor nedense. Neyse arkadaşlar ben şöyle bir yolumu yapayım. Oh arkadaşlar güzel alıyoruz demirlerimizi hemen. Demirlerimizi arkadaşlar hemen alalım. Arkadaşlar şimdi geldiğimiz gibi yukarı çıkmamız lazım. Çünkü bu demirleri yukarıda pişirmek istiyorum. Çünkü burada creeper falan filan doğar şimdi. İşimiz şey olur. Şimdi biz garanti alalım en iyisi. İşimizi yani. Arkadaşlar şu anda 10 tane demirimiz var. Hemen şöyle arkadaşlar gene bir time set day gelsin.
Ben niye time set'te yaptım ki? Benim yatağım var. Neyse. Arkadaşlar ben niye onlardan korktum ki? Benim zaten şeyim var. Sınırsız. Herkese tek atabiliyorum ben. Ben niye <laughs> korktum ki? Neyse arkadaşlar. Biz şöyle gene hoppala diye aşağı atlayalım. Aşağı atlayalım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bakın bunları da pişireceğim. Video bitecek. Yani bunları pişireceğim. Demir kazma, demir zırh, demir kalkan falan yapacağım. Mesela arkadaşlar şu anda kalkan yapabiliyorum. Hemen arkadaşlar kalkanımı yapıyorum. Bir tane tahtam kaldı. Ondan sonra arkadaşlar demir kazma yaptığım anda video bitecek. Çünkü arkadaşlar videonun seri seri olması için kısa kısa olmasını istiyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi kalkanımız var. Şöyle arkadaşlar demir kazmayı yaptım. Ve arkadaşlar artık bir demir kazmamız var. Arkadaşlar bir sonraki videoda tam kaldığımız yerden, yani tam buradan devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.